Bu adam bir zamanlar Türkiye'nin en büyük starıyken şimdi her şeyini kaybetti. Serdar Ortaç bin dokuz yüz yetmişte İstanbul'da doğdu. Çocukluğu genellikle babasının tornacı dükkanında, hafta sonları ise simit ve su satarak geçirdi. Bilkent Üniversitesi'ni kazandı ama eğitimini yarıda bıraktı. Bu dönemde birçok beste yazıyor, star olma hayalleri kuruyordu. bin dokuz yüz doksan üç yılında bir radyo kanalında program yapımcısı olarak çalıştığı sırada dönemin plak şirketlerinden biri olan Roxy ile sözleşme imzaladı ve kendi şarkılarını yayınlama fırsatı buldu. Bu onun hayatının ilk dönüm noktasıydı. Tam bir yıl sonra ilk albümü Aşk İçin ile sahneye adım attı ve büyük bir ses getirdi. doksanlı yılların müzik dünyasında en üretken ve en popüler isimlerinden biri oldu. Her ne kadar inanılmaz büyük bir başarı elde etse de kumar bağımlılığı nedeniyle servetinin büyük kısmını kaybetti. iki bin on dört yılında dünya evine girdi. Fakat sadece iki gün sonra tedavisi olmayan M S hastalığına yakalandı. Hayatının en büyük darbesini aldı. Üstüne kumar bağımlılığına bir çözüm bulamadı. Bedeni zayıfladı, psikolojisi çöktü ama masadan kalkmadı. iki bin on dokuzda eşi Ortaç'ın bu bağımlılığından dolayı onu terk etti ve Serdar Ortaç kumar yüzünden kazandıklarını kaybetti. Günümüzde hala kumar bağımlılığı yüzünden büyük sorunlar yaşıyor. Öyle ki geçen yıl yasa dışı bahis reklamı yapmaktan ev hapsi cezası almıştı. Onun hikayesi bir zamanlar milyonları eğlendiren bir adamın yanlış kararlarla nasıl her şeyini kaybettiğini gösteriyor. Hayatını değiştiren hikayeleri anlatıyorum. Takip etmeyi unutma.